Eşim burayı açınca eleman bulamadı. Ben gidip eşime yardımcı olayım. Beraber çalışıyoruz. Beraber gidiyoruz. Çok memnunum işimizden. Eleman bulamıyoruz yani burada. Sıkıntı oluyor. Ben kendim gelip çalışıyorum. Gurur duyuyorum. Müşterilerimiz de iyi yani. Çok öyle şeyimiz yok yani. Biz çay, toz yapıyoruz. Bununla meşgulüz. Erkekler çalıştırıyor ama eşim olduğu için ben beraber çalışmayı tercih ettim. Çok iyi geçiyor. Çay dağıtıyoruz. İşte temizlik yapıyoruz. Haftada iki üç kere buraları yıkayıp temizliyoruz. İlk açtığımızdan çok şey oldular. Bayan çalıştırıyor mu diye. Eyle eyle alıştılar beş senedir. sekizde geliyoruz. Akşam yedi, sekize kadar buradayız. Ya kadınlar çalışırsa daha iyi yani. Ne açarsan, ne çalıştırırsan ayakta durmamız lazım yani şu an. Kadınların başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Kadınların olduğu yerde güller açar, çiçekler açar. O yüzden herkese tercih ediyorum. Bayanlara çaycı olur, ne olursa olsun tek ki çalışsınlar, ayaklarının üstünden dursunlar.
beş yıl önce bu işletmeyi açtım. İşçi bulamayınca eşimle birlikte çalışmaya başladık. E tabii ilk etapta çay ocağı olduğu için biraz bayana şey oldu insanlar ama zaman açıldı, alıştılar. İşte bayanın olmasının etkisi şudur, yani en azından biz burada ortalama günlük beş yüz bin kişiye çay veriyoruz. Bunun kasarlı suyla bayanların daha hijyenik, daha temiz olması daha mantıklı geldi bana. Devam ettirdim. Eşimle beraber şu an mutluyuz, çalışıyoruz. İyi, bir sıkıntımız yok. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür. Elemanı iyi ki de tutmamışım, iyi ki de eşimi getirmişim. Yani bayanların da artık bu saatten sonra her işi yapabileceğine inanıyorum ben. Bayanlar erkeklerden daha sadık, daha çalışkan olmaya başladılar. İnan erkeklerden daha sadık, iyi çalışıyorlar. <laughs> Başardılar yani, her şeyi başarıyorlar. Erkeklere taş çıkarıyorlar. Artık başarılılar yani. Bu kadınların yapamayacağı bir iş yok.